Seni bizden kimler aldı? Neredesin ey insanlık? Ne izin ne gölgen kaldı. Neredesin ey insanlık? Sen atadan bir mirastın. Kime küstün surat astın? Niye sırra kadem bastın? Neredesin ey insanlık? Varlığınla övünürdük, yokluğunda dövünürdük. Hep gölgene sığınırdık. Neredesin ey insanlık? Göz mü değdi nazarda mı? Haraç mezat pazarda mı? Tabutta mı? Mezarda mı? Neredesin ey insanlık?
Dünya düzeni bozuk, ipi temelden kopuk, etraf dolu dal kabuk, yağlayan yağlayana. Hani aşk, hani emek, söz demek, namus demek, bu nasıl bir yetenek? Kıvıran kıvırana, şen şakrak bütün diller, bak havada tüneller, daha çalmadan ziller, zıplayan zıplayana. Öyle bir dünya ki bu, sallayan sallayana, ağlanacak haline, sırıtan sırıtana. Öyle bir dünya ki bu, dallayan dallayana, sırtından vurmak için kollayan kollayana.
Bir haberin bir sesin yok. Dönmeye de hevesin yok. Kime sorsam adresin yok. Neredesin ey insanlık? Sensiz hayat çok karanlık. Kol geziyor vicdansızlık. Sana nasıl hasret kaldık? Neredesin ey insanlık? Mişli geçmiş zamanda mı? Masalda mı, romanda mı? Balta girmez ormanda mı? Neredesin? Neredesin ey insanlık?
Sanki doğuştan sultan.
Oğlum ne diyor?
Uslanmaz ki ne yapsan.
Ne?
Yok kendini bir tartan.
Benim oğlum niye böyle?
Dağıtan dağıtana. Bilgisi yok, fikri yok, dünyadan haberi yok. Üç kuruş ederi yok, konuşan konuşana. Açlıktan yüzü solmuş, yokluktan bak yok olmuş. Sorsan modaya uymuş, kırıtan kırıtana. Öyle bir dünya ki bu, sallayan sallayana, ağlanacak haline, sırıtan sırıtana. Öyle bir dünya ki bu, dallayan dallayana, sırtından vurmak için kollayan kollayana. Öyle bir dünya ki bu, sallayan sallayana, ağlanacak haline, sırıtan sırıtana.
Durup durup bana sorma. Bunu bilmek olay değil. İnsan doğduk insan ama insan olmak kolay değil. Ben en çok insandan korktum anne. En çok insandan. Okudukça tarih kitaplarını, yüzyıl savaşlarını, kardeş kavgalarını, bir saltanat uğruna kıyılan canları ve okudukça bugün gazetelerin cinnet sayfalarını, tanıdıkça her gün biraz daha insan adlı insancıkları ve yaşadıkça hala bu çağda taş devrinin mağara adamlarını, ben en çok insandan korktum anne, en çok insandan. Bir düşün anne, bir düşün atılan bombaları, patlayan silahları, yaşadığımız açlığı, acıları, savaşları, bir vuruşta kesilen başları, o keskin kılıçları, o cellatları, o katliamları, o vahşetleri ve ardından yükselen çığlıkları bir düşün, bir düşün anne, o kefensiz bebeleri, çocukları, hapishanelerde işkenceleri, copları, bir düşün tankları, tüfekleri, topları. Ben en çok insandan korktum anne, en çok insandan.
İsyanlarım tarifsiz, acılarım sahipsiz, şerefini şerefsiz benle satanlar gördüm. Gördüm ahlar çekeni, gördüm boyun bükeni, bir yandan da her yeri cennet sayanlar gördüm. Gördüm şefkate muhtaç, gördüm sevgiye muhtaç, gözü doymaz gönlü aç, benle yanyanlar gördüm.
İnsan değil mi anne? Emeğini, ekmeğini çalan insanoğlunun, suyunu bulandıran, dostuna çelme takan, sırtından vuran, yollara mayınlar döşeyen, bütün köprüleri yıkan. İnsan değil mi anne? Kendi ozanına kıyan, sazını kıran, şairini sürgüne vuran, sesini sözünü kesen en haklı olanı. Ah anne, ah! Ah anne, ah! Boşuna günahını almışız hayvanların. Masallarda anlattığın devlerin, canavarların, inlerin, cinlerin, ejderhaların hiçbiri bu kadar korkunç değil be anne. Baksana yaptığına insanların. Ah dili olsa bu gecelerin, bu sokakların, haykırsa katili kim bu masum kurbanların ve bir bir indirse maskesini bu sahte kahramanların, bu yalan yüklü karanlık suratların. Ah anne, ah anne, onlar ki sadece adı insan, soyadı insan. Gel gör ki çoğu insanlıktan noksan be anne, insanlıktan noksan. Dünyada kim var anne, kendi soyuna bu kadar düşman ve bu kadar pişman. Ben en çok insandan korktum anne. En çok insandan, en çok insandan.
İsyanlarım tarifsiz, acılarım sahipsiz, şerefini şerefsiz benle satanlar gördüm. İsyanlarım tarifsiz, acılarım sahipsiz, şerefini şerefsiz benle satanlar gördüm. Gördüm ahlar çeken, gördüm boyun bükeni, bir yanda da her Cennet sayanlar gördüm. Gördüm sevgiye muhtaç, gördüm şefkate muhtaç. Gözü doymaz, gönlü aç, ben de yanyanlar gördüm. Gördüm ahlar çeken, gördüm boyun.
Daha durmam buralarda. Bu şehirde insan bitmiş. Yalan dolan bir arada. İnsaf bitmiş, vicdan bitmiş. Sakın düşme burada dara. Yem olursun aç kurtlara. Burada kitap Allah para. Dostluk bitmiş, vefa bitmiş.
Daha durmam buralarda, bu şehirde insan bitmiş, yalan dolan bir arada, insaf bitmiş, vicdan bitmiş. Daha durmam buralarda, bu şehirde insan bitmiş, yalan dolan bir arada, insaf bitmiş, vicdan bitmiş. Sakın düşme buralara, yem olursun aç kurtlara. Burada kitap, Allah para, insanlığı bilen bitmiş. Sakın düşme buralara, yem olursun aç kurtlara. Burada kitap, Allah para, insanlığı bilen bitmiş.
Hani nerede dost bir omuz? Burada hayat sudan ucuz. Bırak onu, tuz kokmuş tuz. Devir bitmiş, devran bitmiş. Saygısızlık kalkmış şaha. İşimiz kalmış Allah'a. Ne bir sohbet ne merhaba. Selamını alan bitmiş. Selamını alan bitmiş.
Can bildiğin cana düşman, yar bildiğin sana düşman. Cehenneme Dönmüş zaman, ta yürekten seven bitmiş. Can dedim cana düşman, yar dedim sana düşman. Cehenneme dönmüş zaman, ta yürekten seven bitmiş. Sakın düşme buralara, yem olsun aç kurtlara. Burada kitap, Allah para, insanlığı ilerletmiş. Sakın düşme buralara, yem olsun aç kurtlara. Burada kitap, Allah para, insanlığı ilerletmiş.
Can bildiğin cana düşman, yar bildiğin sana düşman. Cehenneme dönmüş zaman, ta yürekten seven bitmiş. Vur patlasın, çal oynasın, söyle, söyle buna kim dayansın? Sen ki bilen bir insansın, doğruları yazan bitmiş, gerçekleri yazan bitmiş. Ta yürekten seven bitmiş.
Sen ne yaksın ya? Arşiv, arşiv. Helal olsun be.
Canlı yayın.
Merhaba. Abla iyi bu abla, yerli bu abla, iyi bu abla, yerli bu abla.
Tanımadınsa sevmek ne demektir bilemezsin sen. Bir resme bakıp da anlamadınsa özlemek ne demek bilemezsin sen. Sen aşkı ömrünce tanımadınsa sevmek Demektir bilemezsin sen. Bir resme bakıp da ağlamadınsa, özlemek ne demek bilemezsin sen.
Abi. Bizi de çek baba. Hoş geldin.
Yıkılmadınsa, sevda
Bağırma, bağırma.
Vurulmadınsa, seni terk ederken yıkılmadınsa, sevda kurşunuyla vurulmadınsa, her şey bitti derken kahrolmadınsa, ayrılık ne demek bilemezsin sen.
Başını aç, başını aç.
Ayrılık ne demek bilemezsin sen. Özlemek ne demek bilemezsin sen.
Ferrero kabakçeler, Ferrero kabakçeler. Ferrero kabakçeler, Ferrero kabakçeler. Ferrero kabakçeler abi.
Pazarın sonuna doğru geldik. Bazı kendini bilmez bazı insanlar vardır. Neden bu kadar ölümden korktuklarını ben anlamadım. İnsan biraz tolerans gösterir. Saygılı olur insanlara karşı. Bazılarda böyle bir şey yok. Pazarı baştan sona normalde her gün bu saatlerde bu pazar tutulur. Yani insanlar iki kişi yan yana bile geçmekte zorlanırken gördüğünüz kimseler yok. Yani tek tük insanlar var. Bunu da şunu gösteriyor. Çok yok. İnsanların alım gücü düşmüştür. Bir kilo peynir, yani kokulu peynirin kilosu 40 milyon, 45 milyon olmuş. Diğer yiyeceklerin hepsi aynı. Sivri biber olmuş 20 milyon. Ya 20 milyona bir sivri biber kilosu olur mu ya? Ondan sonra çıkıp da biz uzaya, biz Karadeniz'de petrol çıkarıyoruz. Biz insanları uzaya göndereceğiz. Çatlasanız patlasanız diye. Demiyorlar ki bu halkın yiyeceği ne olacak? Bu insanlar geçim sıkıntısını neler yapacağını. Bunu düşünen yok.
Adam yolda yürümeyi zor yürüyor. Ben bu tür insanları çok iyi bilirim. Konuşmayı bile beceremiyor. Kağıtta, ondan sonra ekranda yazıyı okuyarak bir devletin başına geldiyse vay bu milletin haline. Ha, çünkü devlette neler olup bitmişliğine, yani devlette neler olup bittiğinde haberi yok. Birileri bir kağıt yazıp önüne koyuyor, o kağıdı okuyarak kendini insan yerine koyuyor. Neymiş de işte bizim adam başka devlet adamlarına kök söktürüyormuş. Kök söktüreceğine önce insan kendi insanlarının alım gücünü yükseltsin. Bize kök gerekmiyor. Bize insanlık, insanca yaşamak gerekiyor. Ve lazım olan o. Herkese saygılar, sevgiler. Bugünkü çekimimiz burada sona eriyor.